Herkese merhaba. Bilgi Kurdu kanalına hoş geldiniz. Bu videom L G S adaylarına yönelik olacak. Yani sekizinci sınıf öğrencilerine yönelik olacak. Bildiğiniz gibi Ölçme Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü her ay L G S'ye yönelik örnek sorular yayınlamakta ve bugün de Haziran ayı örnek soruları yayınlandı. Şimdi Haziran ayı Fen Bilimleri örnek sorularının çözümünü göstereceğim. Daha sonraki videomda ise İngilizce örnek sorularının çözümlerini göstereceğim. Bu tarz videoları izlemek için abone olup beğenmeyi unutmayın. Şimdi hemen soruların çözümüne geçelim. Evet, birinci sorumuz bir asit baz sorusu. Hemen soruyu okuyalım. Buna göre Ecem çizelgedeki bir, iki, üç ve dört ile gösterilen alanlara hangi besinleri yerleştirebilir? Bakalım ne diyor soruda. Haşlanmış kırmızı lahana suyu asitlerle etkileştiğinde kırmızı renk ve tonlarını, bazlarla etkileştiğinde ise mavi renk ve tonlarını alır. Ecem, mide asitinin fazla salgılanmasından kaynaklı sürekli rahatsızlanır. İyileşme sürecinde asidik yiyeceklerden uzak durması gerekir. Bu yüzden bazı maddelerin asitlik ve baziklik durumlarını araştırarak aşağıdaki çizelgeyi oluşturur. Ecem araştırma sırasında, sırasında bazı yiyeceklerin pH değerlerine ulaşamaz. Bu besinlerin asidik olup olmadıklarını anlamak için haşlanmış kırmızı lahana suyu kullanmaya karar verir. Kırmızı lahana suyunu besinlerin suyuna ilave ettiğinde aşağıdaki sonuçları elde eder. Evet, sorumuz bu şekildeymiş. Şimdi bakın biz yukarıda bize açıklamada verilen bilgiye göre bu soruyu çok kolay çözeceğiz. Kırmızı lahana suyu asitlerle etkileştiğinde ne yapıyormuş? Kırmızı renk ve tonlarını veriyormuş. Bazlarla etkileştiğinde ise mavi renk ve tonlarını veriyormuş. Ve burada bakın renklerin e, koyu olmasına göre, açık olmasına göre bu soruyu yapacağız. Şimdi öncelikle bakın e, kırmızı renk ve tonları bunlardan hangileri? Bakın bu besinlerden vişne, o zaman bu asidik olacak. Elma suyu, o zaman bu da asidik olacak. Öncelikle bunları bulalım. Ee, bazlarla etkileştiğinde ise mavi renk ve tonlarını veriyormuş. Mavi renk ve tonları hangileri? Bakın ıspanak suyu, o zaman baz. Patlıcan suyu, o zaman baz diyeceğiz. Şimdi bunların e, yerlerini bulmaya geldi sıra. Yani sırasını bulmaya geldi. Yani bir mi, vişne suyu bire mi gelecek veya ikiye mi gelecek, onu bulmamız lazım. Yine burada e, kritik nokta ne? Bakın renklerin koyu olması. Yani renklerin koyuluğu Arttıkça e, kuvvetleri artıyor. Asidik ve bazik özellikleri artıyor. O zaman önce vişne suyu ve elma suyunun rengini karşılaştıralım. Hangisi daha koyu? Bakın vişne suyu daha koyu. O zaman sola daha yakın olacak. Yani sıfıra daha yakın olacak. Çünkü daha kuvvetli, daha koyu. O zaman iki numarada ne gelecek? Bakın elma suyu gelmiş olacak. Çünkü A'ya göre daha zayıf asit diyebiliriz. Geldik e, mavi tonlarına, yani baz olanlara. Bakın bunda da en koyu hangisi bakın? E, ıspanak suyu. O zaman ıspanak suyu ne olacak bakın? E, dört numaraya gelecek. E, çünkü daha koyu. Geriye de ne kaldı zaten? Patlıcan suyu gelecek. O da üç numaraya gelmesi gerekiyor. Evet, şimdi bu eşleştirmelere göre cevabımız ne oluyor bakın. bir numaraya ne geldi? Vişne, iki numaraya elma, üç numaraya patlıcan suyu, dört numaraya vişne, e, ıspanak, dört numaraya ıspanak gelmiş oldu. Evet, bunu düzeltiyoruz bu şekilde. Cevabımız C şıkkı oluyor. Evet, ikinci sorumuza bakalım. Buna göre batık gemiyi tüpsüz olarak inceleme yapacak olan sualtı arkeologları yukarıdaki görselde verilen bölgelerden hangilerinde araştırma yapamaz? Evet, bakalım bize hangi bilgileri vermiş. Deniz seviyesinde yer alan bölgelerde hava basıncı bir atmosferdir. İnsanlarda bulunan solunum ve dolaşım sistemi de bir A T M basınca uyum sağlamıştır. Su altı dalışı sırasında denizin derinliklerine doğru su basıncının her on metrede bir A T M arttırdığı, arttığı bilinmektedir. Bu nedenle dalgıçlar hayati tehlike oluşturabileceği için su basıncını dikkate almaktadır. Oksijen tüpü kullanılmadan yapılan dalışlarda dalgıçların hayatta kalmaları için kritik değer dört A T M'dir. Basıncın dört A T M'den fazla olduğu bölgelere dalacak kişiler mutlaka oksijen tüpü kullanmalıdır demiş. Aşağıdaki görselde su altı arkeologları tarafından batık bir gemide araştırma yapılması planlanan bölgeler ve bu bölgelerin deniz seviyesine göre bulundukları derinlikler verilmiştir. Evet, sorumuzu tekrar okuyacak olursak hangilerinde araştırma yapamaz diyor. Yani dört A T M değeri bakın kritik değermiş. Her on metrede ise bir A T M artıyormuş. O zaman bakın on metreden sonra bir A T M artacak. Yani bir A T M'den fazla olacak. Burada yapabilir. İkinci bölgede de yapabilir. Evet, burada da yapabilir. Yine bu bölgede de yapabilir. Ancak kırk metreden sonra bakın ne olacak? Şu bölgelerde A T M basıncı büyüktür dört A T M olacağı için, evet olacağı için burada e, araştırma yapamaz diyebiliriz. Yani cevabımız ne olacak? Dördüncü ve beşinci bölge olacak. Cevabımız Denizli oluyor. Evet, diğer sorumuza geçebiliriz. Üçüncü soruya bakalım.
Evet, sırada üçüncü sorumuz var. Üçüncü sorumuza bakalım. Sorumuz biraz uzun. Geriye alıyorum yakınlaştırmayı. Evet. Bu araştırmayla ilgili yapılan yorumlardan hangisi doğrudur diyor soruda. Zatürre hastalığına neden olan bakteriler kapsüllü ve kapsülsüz, kapsüllü ve kapsülsüz olmak üzere ikiye ayrılır. Bu bakterilerin fareler üzerindeki etkisini incelemek amacıyla aşağıdaki deney yapılıyor diyor. Birinci deneyde kapsülsüz bakteriler fareye enjekte ediliyor ve fare zatürreye yakalanmadı. İkinci deney kapsüllü bakteriler fareye enjekte ediliyor. Fare zatürre oldu ve öldü. Kapsüllü bakteriler ısıtıldıktan sonra fareye enjekte ediliyor. Fare zatürreye yakalanmadı. Kapsülsüz bakteriler ve ısıtılmış kapsüllü bakteriler karıştırılarak fareye enjekte ediliyor ve fare zatürre oldu diyor. Deney sonucunda kapsüllü bakteriler ısıtıldığında kapsüllerinin eridiği fakat D N A'larının bozulmadığı görülüyor. Kapsüllerin bir kalkan gibi bakterileri farenin savunma hücrelerine karşı koruduğu anlaşılıyor. Dördüncü deneyde kapsülleri eritilmiş bakterilerin D N A'sının kapsülsüz bakterilerin içine girerek kapsül oluşturdukları anlaşılıyor diyor. Evet, bu araştırmayla ilgili yapılan yorumlardan hangisi doğrudur diyor. Şimdi burada baktığımızda bakın B şıkkında dördüncü deneyde kapsüllü bakterilerin genleri kapsülsüz bakterilere aktarılmıştır diyor. Doğru cevabımız bu olacak. Doğru cevabımız bu olacak. Çünkü bakın normalde kapsülsüz bakteriler e, bakın birinci deneyde fareye herhangi bir zarar vermiyordu. Demek ki dördüncü deneyde e, bakteri, e, farenin zatürre olma sebebi bakın kapsülsüz bakterilerin e, zatürre yapma özelliği kazanması demek ki. E, bunu da nasıl kazanmış? Kapsüllü bakterilerin genlerini, e, genlerinin kapsülsüz bakterilere aktarılmasıyla kazanmış diyoruz. Bakın zaten bize bunu deney sonucunda açıklamış. Dördüncü deneyde kapsülleri eritilmiş bakterilerin D N A'sının kapsülsüz bakterilerin içine girerek kapsül oluşturdukları anlaşılıyor diyor. Yani buradaki sonuç bizi B şıkkına götürüyor ve cevabımız B olmuş oluyor. Diğer şıklara bakacak olursak kapsüllü bakterilerin D N A'ları farelerin mutasyona uğramasına neden olmuştur. Hayır, böyle bir sonuca varamıyoruz. Çünkü bakın zaten burada ne diyor? Kapsüllü bakteriler fareye enjekte ediliyor ve fare zatürre oldu, öldü diyor. Bu sonuca ulaşamıyoruz. Kapsüllü bakterilerle kapsülsüz bakterilerin D N A'larındaki nükleotit dizilimi aynıdır diyor. Hayır, bakın aynı değil. Çünkü ikisi de fareye farklı etki ediyor. Demek ki aynı özellikte değil. D şıkkına bakalım. Kapsüllü bakteriler ısıtıldığında kapsül yapımında görevli genler bozulmaya başlamıştır. Buna ulaşabilir miyiz? Hayır. Çünkü neden? Deney sonucunda bize demiş ki kapsüllü bakteriler ısıtıldığında kapsüllerinin eridiği Fakat D N A'larının bozulmadığı görülüyor. Evet, yani genler bozulmaya başlamıştır ifadesi yanlış. Bu sorumuzun da cevabı bu şekilde B olmuş oluyor. Evet, dördüncü sorumuza geçebiliriz. Evet, dördüncü sorumuz bakalım bir açık hava basıncı sorusu. Bu etkinlik sonucunda öğrenciler aşağıdaki çıkarımlardan hangisini elde edebilir? Öğretmen öğrencilere basınç konusunu daha iyi kavratmak için şekildeki etkinliği yapıyor. Etkinlikte ilk olarak birinci durumda verdiği gibi bardağı tamamen su ile doldurarak bardağın ağzını hiç hava almayacak şekilde kağıtla kapatıyor. Ardından ikinci durumda verildiği gibi bardağı kağıtla birlikte ters çeviriyor ve kağıdın yere düşmesini gösteriyor. Evet, çok sık yapılan bir deney. Bakalım A şıkkı açık hava basıncı nelere bağlıdır? Hayır, açık havanın da bir basıncı vardır. Evet, doğru cevabımız B olacak bakın. Evet, bu etkinlik sonucundan sadece bu sonuç çıkarılabilir. Yine diğer şıkları da okuyalım. Sıvıların basıncı nelere bağlıdır? Hayır, bununla ilgili bir şey yok. Açık hava bardak yüzeyine de basınç yapar. Hayır. Ee, bununla ilgili de bir e, bilgi sorumuzda yok. Bakın burada alt taraftan açık hava basıncımız ne yapıyor? Kağıt yüzeyine e, bir basınç yapıyor ve suyun bardaktan boşalmasına engel olmakta. Doğru cevabımız Bolu olacak. Devam edelim sıradaki sorudan. Evet, beşinci sorumuz karşımızda. Şimdi bakalım buna göre aşağıdakilerden hangisi iklim değişikliğinin neden olduğu olumsuz sonuçlar arasında yer almaz? Evet, okuyalım. Son elli yılda sera gazı salınımı dolayısıyla küresel sıcaklıkta gözlenen artışlar iklim değişikliğine neden olmaktadır. Sera gazlarının oluşumunda fosil yakıtların kullanımı ve ormanlık alanların azalması önemli bir etkendir. İklim değişikliklerinde sıcaklık artışının yanı sıra canlılar ve ekosistemler için olumsuz sonuçlar meydana gelmektedir. Evet, ne diyor? Neden olduğu olumsuz sonuçlar arasında yer almaz diyor. Yani olumlu bir sonuç olacak şıklarda. Afetlerin artması diyor. E, olmaz. E, enerji kaynaklarının azalması diyor. Olmaz. Tarıma bağlı ekonomik sorunların artması diyor. Olmaz. Ama bakın bu olumlu bir durum olduğu için içilebilir su kaynaklarının artması e, bu olmaz. Zaten bakın yani e, herhangi bir bilgi istemiyor bize bu soruda. E, tamamen okuduğunu anlamaya yönelik bir soru. Bir Türkçe sorusuna benziyor diyebiliriz. Altıncı sorumuza geçebiliriz. Evet, şimdi geldik altıncı sorumuza. Sorumuzu okuyalım. Bu durumla ilgili olarak Yargılarından hangileri doğrudur? Tayland'ın kuzeyinde bulunan Padaung kabilesinin üyeleri beş ve altı yaşlarındaki kız çocuklarının boyunlarını uzatmak için boyunlarına bronz halka takarlar. Bu gelenekleri ile kabilenin kadınları zürafa boyunlu kadınlar olarak anılırlar. Bir Padaung kadını hayatı boyunca ortalama yirmi üç halka takar. Bu da yaklaşık on iki kilogramlık ağırlık demektir. Bu halkalar sanıldığının aksine boyunu uzatmaz. Omuzları aşağı doğru bastırarak vücudun şeklini bozar. Evet, hangileri doğrudur diyor. Bakalım. Değişen vücut şekli sonraki nesillere aktarılmaz. Evet. Bakın. Yani e, sonradan kazanılan, yani e, çevresel koşullardan dolayı kazanılan bir özellik, e, kişinin kendi yaptığı davranışlardan dolayı kazandığı bir özellik e, sonraki nesle aktarılmaz. Dolayısıyla e, bu maddemiz doğru oldu. iki numara, bu durum genlerin işleyişinde değişikliğe sebep olur. Evet, şimdi bu madde aslında biraz şüpheli ama Ö D S G M'nin vermiş olduğu cevap anahtarına göre e, cevabı bulacak olursak bakın şurada aslında bir ayrıntı gizli. Bu halkalar sanıldığının aksine boyu uzatmaz. Evet, bakın boyu boynu uzatmaz. Evet, bu halkalar sanıldığının aksine boynu uzatmaz diyor bize burada. Yani burası aslında kilit bir nokta. Yani boyunu uzatmıyor veya bir gelişim olmuyor. Ee, sadece bakın ne diyor? Omuzları aşağı doğru bastırarak vücudunun şeklini bozar. Vücudun şeklini bozar. Dolayısıyla burada eğer boyun uzaması olsaydı o zaman e, bunu doğru kabul edebilirdik. Ama burada e, aslında bir boyunda bir değişiklik olmuyor. E, omuzları aşağı doğru bastırmış oluyorlar bu halkayla. Bu yüzden gen işleyişinde değişikliğe sebep olur diyemiyoruz. üç numaraya bakalım. Halkaların vücut şeklini değiştirmesi bir mutasyon örneğidir diyor. Hayır, mutasyon değil. Bakın sonraki nesillere de aktarılamaz demiştik. Dolayısıyla doğru cevabımız yalnız bir A şıkkı oluyor. Buna göre verilen örneklerde gen aktarımı hangi amaçla kullanılmamıştır diyor. Evet, günümüzde biyoteknoloji uygulamalarından biri de hayvanlara gen aktarımıdır. Aşağıdaki görsellerde gen aktarımı yapılmış hayvanlara bazı örnekler verilmiştir diyor. Neymiş bunlar? Somon balığı büyüme hormonu verilmiş. Jersey ineği. Bakın burada altını çizelim. Büyüme hormonu Jersey ineği sütünden insan insülin hormonu üretilmiş. Evet, insülin hormonu üretilmiş. Koyun Tracy sütünden insana bir enzim elde edilmiş. Evet, enzim elde edilme amaçlı. Sivrisinek D N A'sını ısıtmaya karşı dirençli hale getiren yeşil floresan görünümlü gen aktarılmış diyor. Evet, burada da ısıtmaya karşı dirençli. Bunların altını çizebiliriz. Hangi amaçla kullanılmamıştır? Bakalım şıklara. Hormon elde edilmesi. Bakalım, evet, burada insülin hormonu üretilmiş diyor. Burada var demek ki. Büyümenin hızlandırılması. Bakın burada büyüme hormonu var. Hastalıklara karşı direncin arttırılması. Evet, bakın burada da hastalıklara karşı direncin arttırılması vardı.
E, yemlerden yararlanma oranının arttırılması diyor ama bununla ilgili bakın e, bir amaçla kullanılmamış diyebiliriz. Doğru cevabımız Denizli olacak. Geçelim bir sonraki sorumuza. Örnek sorumuz bakalım neymiş? Evet, bir basınç sorusu. Hemen bunu da okuyalım. Buna göre P A, P B ve P C basınç değerleri arasındaki büyüklük ilişkisi nasıldır diyor. Basıncın tanımını yapmış. Birim yüzeye etki eden dik kuvvete basınç denir. Katıların basıncı cismin ağırlığı ile doğru, kuvvetin uygulandığı yüzey alanı ile ters orantılıdır. Özdeş tahta blok, bloklardan oluşan A, B ve C cisimlerinin şekildeki yatay düzleme yaptığı basınçlar sırasıyla P A, P B ve P C'dir diyor. Evet. Yani bu basınçları A, B, C cisimlerinin basınçlarını, katı basınçlarını sıralamamız isteniyor. Şimdi bize burada zaten anlatmış. Bakın katı basıncı neydi? Yüzey alanı ile e, ters orantılı, cismin ağırlığı ile doğru orantılıydı. Şimdi burada özdeş tahta bloklardan diyor. Bakın hepsinde de kaç tane var? Dörder tane var. Dolayısıyla bunların hepsinin ağırlığı aynı diyeceğiz. O zaman sadece neye bakacağız? Bu bizim için gitmiş oluyor. Sadece yüzey alanına bakacağız. Yüzey alanı az olan bakın ne olacak? Büyük olmuş olacak. Bunun yüzey alanı bir, bunun iki, A cisminin de dört olduğu için C büyüktür, B büyüktür, A olacak cevabımız. Yani Ceyhan olmak zorunda. Evet, şimdi <clears throat> gelelim dokuzuncu sorumuzun çözümüne. Evet, dokuzuncu sorumuzda kimyasal tepkime ile alakalı bir soru. Hemen bu sorumuzda çözelim. Buna göre A ve B maddelerinin kimyasal tepkimesinin kütle değişim grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir? Maddelerin birbirleriyle etkileşime girerek yeni maddeler oluşturmasına kimyasal tepkime denir. Evet, deney yapılıyormuş bir tane. A sıvısı B metali varmış. Beherdeki A sıvısı içine B metali parçaları atılıyormuş. Bakalım ne gözlemleniyor? Karışım içinde beyaz renkli bir D katısı oluşuyormuş. Evet, bakın D katısı yani D maddesi oluşuyor. Kabarcık şeklinde C gazı gözlemleniyormuş. Evet, demek ki ne olacak bakın. Şuraya ne, ne yazacağız şuraya? A artı B tepkimeye giriyormuş. Ok çıkaracağız. Ne olacak? C artı D olacak. Evet, tepkime denklemimiz bu şekilde. Yani bunların bakın tepkimeye girenlerin kütlesi ne oluyordu? Azalıyordu. A ve B'nin kütlesi azalacak. C ve D'nin kütlesi ise artacak. Yine A ve B'nin kütlesinin toplamı eşittir C ve D'nin kütlesi olacak. Evet, tepkime e, kuralları, kanunları bunlardı. Şimdi şıklara bakalım, grafiklere bakalım. Şimdi bütün e, grafiklerde zaten A ve B maddesinin bakın azaldığını görüyoruz. C ve D maddesinin de arttığını görüyoruz. Demek ki işimiz sayılarla olacak. Hemen A şıkkına bakalım. Bakın A maddesi elliden sıfıra gelmiş. Demek ki elliymiş. E, elli gram tamamen harcanmış. B maddesi ise otuz grammış başta ve o da tükenmiş. Ne olmuş? elli artı otuz. Evet, elli artı otuz. Evet, toplam seksen oldu. Bakalım C ve D maddesi de seksen mi? C maddesi sıfırdan yirmiye çıkmış. Evet, yani yirmi gram. Bakalım D maddesi de sıfırdan altmışa gelmiş. Demek ki o da altmış grammış. Evet, bakın doğru cevabımızı zaten birinci seçenekte bulduk. seksen eşittir seksen çıktı. Demek ki doğru cevabımız Adana olmak zorunda. Evet, diğer şıkka, diğer sorumuza geçebiliriz. Son sorumuz, evet, onuncu sorumuz. Evet, yine asit ve bazlarla ilgili olacak. Evet, Elif'in yapmış olduğu bu işlemler sonucunda beherlerdeki pH değerleri nasıl değişir diyor. E, bakalım Elif ne yapıyormuş? Elif maddelerin asitlik ve bazlık durumlarının değişimini incelemek istemektedir. Bu amaçla içerisinde saf su ve limon suyu bulunan üç behere sırasıyla çamaşır suyu, saf su ve sirke ekler diyor. Evet, şimdi burada öncelikle buradaki maddelerin e, asidik mi bazik mi olduğunu bilmemiz lazım. Çamaşır suyu bildiğiniz gibi bazik bir özellik gösteriyordu. Baz diyelim buna. Saf su bakın nötrdü. Evet, zaten bunlar en çok bilinen maddeler. Dolayısıyla çok da fazla bir bilgi aslında istemiyor. Evet, sirke de zaten asidikti. Bunları bir yazalım. Ondan sonra sorumuz daha kolay olacak. Şimdi saf su, yani pH metremiz de vardı. Bakın biliyorsunuz sıfır, yedi, on dört. Evet, burada bakın saf su var. S S yazalım buna. Evet, sirke asidi de bakın yine ee, burada çamaşır suyumuz bu bölgede. E, limon suyumuz da, o da ne dedik? Evet, onu da belirtelim. Asidik. Evet. Asit özellik gösteriyor diyeceğiz. Şimdi bakalım saf suyumuz bakın pH'i neydi? yedi idi. Biz buna bazik özellikte bir madde, yani çamaşır suyu eklersek ne olacak? E, pH'i Artacak. Bakın bu tarafa doğru artacak. Ee, o zaman ne, ne diyeceğiz? Birinci beherde artar diyeceğiz. Yani B şıkkı gitti. D şıkkı da gitti. İkinci beherimize bakalım. Limon asidik bir özelliğe sahipti. Saf su eklersek e, asidik özelliğini biraz azaltmış olacağız. Yani pH'i ne olmuş olacak? E, artmış olacak. Yine bu da artmış olacak. Bakın o zaman bu şıkkımız da gitti. Üçüncü beherimize bakalım. Burada saf su var. Yani pH'i yedi. Biz bunu asitik bir madde eklersek ne olacak? pH'i azalmış olacak ve sola gidecek. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olacak. Evet, bu şekilde Haziran ayına ait Ö D S G M'nin hazırladığı örnek soruları çözmüş olduk. Ee, umarım faydalı olmuştur. Ee, bakın sizler için bu örnek sorular çok önemli. Yani belki de bundan sonra başka L G S'den önce örnek soru yayınlanmayacak. Bunlar son örnek sorular olmasından dolayı çok önemli diyebiliriz. Ee, soru çözümlerini beğendiyseniz e, abone olup yorumlarda mutlaka belirtin. Ee, başka soruların çözümünü isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Bundan sonra da İngilizce sorularının çözüm videosu olacak. Onları da kaçırmayın derim. Hoşça kalın. L G S'de başarılar.